Arkadaşlar merhabalar. Metmen'le matematik devam ediyor. 7. sınıf açılar konusunu çözüyoruz. Hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım. AB paralel DE. Bakın şu doğru parça, bu ışın değil mi? Bu ışın ile bu ışın birbirine paralel. Peki burada bize nereyi soruyor arkadaşlar? X açısını soruyor. X açısını nasıl buluyorduk? Burada bakın bu ve bu birbirine paralel ise bir M kuralı vardı. Gördünüz mü M'yi? İşte bakın. M'yi oluşturdum. M kuralı bize ne diyordu? Bu açı ile bu açının toplamı bu açıya eşit. O zaman X açısını soruyordu bize. Kaç olacak? 40 artı 60, o da eşittir 100 derece olacak. Anladık mı arkadaşlar? Süper. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Bakalım ikinci soru ne diyor bize? Çok merak ettim. D1 ve D2 birbirine paralel. Yani şu ve bu birbirine paralel. Başka? D3 şu ve şu. Bunlar da birbirine paralel. Peki bize neyi soruyor? X açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bu ve bu birbirine paralel midir? Evet. Bakın U kuralını hatırlıyor musunuz? Şuraya dikkat edin. Gördünüz mü U'yu? Evet. Bu taralı taralı olan U'dur. Bu ve bu birbirine paralel ise U kuralı bize ne diyordu? Bakın U kuralı bize ne diyordu? Şu ve şu birbirine paralel ise şuradaki açı ile buradaki açının toplamı 180 derece olur diyordu. O zaman burası 110 derece ise bu x açısı kaç derece olur? 110 artı x'in 180 derece olması gerekiyor. O zaman buradan x açısı 70 derece olur. Anladık mı arkadaşlar? Süper. Üçüncü sorudayım. Yandaki şekilde AB paralel DE'ye bir tane kum saati verilmiş. Tamam mı? Kum saati. Bakıyorum. AB ile şunun ile bakın şu ve şu birbirine paralel değil mi? Bu ve bu birbirine paralel. Güzel. Şimdi bu ve bu birbirine paralel ise neyi soruyor bize? B açısıyla E açısı. Şu açıyı bulmaya çalışalım. Z kuralı diye bir şey hatırlıyor musunuz? Bakın. Hop.
Hop hop. Şurası 40 derece ise bu açımız da 40 olur. Z kuralından. Bir de burada Z var. Ters bir tane Z gördünüz mü? Bu açı 55 derece ise bu açımız da 55 derece olur. Bize B'yi sordu. B açısı 40 derece. E açısı kaç derece? E açımız da 55 derece. Bunları topladığımızda kaç buluruz? Ben 95 buldum. Bir de siz toplayın. Bakalım farklı bir sonuç bulacak mısınız? Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Dikkat! Arkadaşlar, Z kuralının oluşabilmesi için bu ve bu doğrunun birbirine ne olması gerekir? Paralel. Paralel olmadan Z kuralı oluşmaz. Anladık mı? Güzel. Dördüncü sorudayım. Dördüncü sorudayım. Bakalım D1 ve D2 birbirine paralel. O zaman M kuralı var. M kuralı bize ne diyordu? Şu açıyla bu açının toplamı bu açıya eşit. Yani 40 artı x eşittir 60 derece. X buradan kaç derece olur? 20 derece olur. Anladık mı? Güzel. Soru 5. D1 ve D2 paralel. Bakın şu gördük mü? Bu ve bu birbirine paralel. Burası 60 derecesi, burası kaç derece olur? Arkadaşlar bunlar nasıl açılar? Dış ters açılar değil mi? Dış ters açı olduğu için x 60 derecedir. Tamam. Peki bunun dış ters olduğunu görmediniz, anlayamadınız, fark edemediniz. Nasıl yaparsınız? Şimdi şurası 60 ise burası da 60'tır. Ters açı. Burası x ise burası nedir? Burası da x'tir değil mi? Ters açı. Evet. Bakın. Şu ve şu birbirine paralel ise burada bir tane Z kuralı var. Gördük mü? Z'ye bakın. Zeki öğrencinin Z'si. Tamam. X ve 60 var. O zaman X açısı 60 derece olacak. Bu da ikinci çözüm yoludur. Altıncı soruyu çok merak ettim. Siz de merak ettiniz mi? Bakalım o zaman. AB paralel EG'ye, bu ve bu birbirine paralel. Şurayı 120 derece olarak vermiş. Bize burayı soruyor. Güzel. Burası 120 derece ise şurası kaç derecedir? 60 derecedir. Neden? U kuralından dolayı bakın. Şu, şu paraleldi değil mi? Gördünüz mü U'yu?
U kuralında bu açıyla bu açının toplamı 180. Peki burası 120 derece. O zaman burası 60 derece olacak. Şimdi bize nereyi soruyordu? A, D, C. Şu açıyı soruyor. Değil mi? Bu açıyı soruyor. O zaman ben şöyle bir şey yapıyorum. Bak dikkat. Buranın tamamı 180 derecedir. Görüyorsunuz bak. Bak 180 dereceye bak. Bak şimdi. Bak bak bak. Gördün mü 180 dereceyi? O zaman şurası 60 derece ise bize şurayı soruyordu. Bak şurayı sordu. Siyah kısım. O zaman 180 dereceden 60 dereceyi çıkarırsam 120 derece olarak ADC açısını bulurum. Soru 7. Hemen şekilde AB ile EG paralel olarak verilmiş. EFC kaç derecedir? Şimdi burası 60 ise burası kaçtır? 60 derecedir. Bu ve bu birbirine paralel. O zaman bu ve bu birbirine paralel ise ne olacak? Z kuralı var. O zaman burası da 60 olur. Bak Z'yi gördünüz mü? Hocam bu ters Z. Arkadaşlar fark etmez. Yani ya düz Z olur ya da ters Z olur. Fark etmez. Burada Z'yi oluşturacaksınız paralelliklerde. Z de şöyle de olabilir. Şöyle de olabilir. Şu açıyla şu açı, şu açıyla şu açı eşit. Ama şunların birbirine paralel olması gerekir. Paralel olmaz ise onlar Z olmazlar. Anladık? Güzel. O zaman burası kaç derece olacak? EFC açısı, EFC açısı 60 derece olacak. Hemen 8. sorudayım. BA ile CD paralel. Yani şu ve şu birbirine paralel. O zaman burada bir tane ne var? U var. Gördük mü U'yu? Bu ve bu birbirine paralelse zaten U'ya benziyor da paralel olması gerekiyor. Bu şartı arıyoruz. Sonra da bize BA ile CD paralel demiş. Güzel. Şimdi burayı soruyor. O zaman bununla bunun toplamı 180 dereceydi. 180 dereceden 85 dereceyi çıkarırsam ne bulurum? 95 derece bulurum. Yani bu açımız 95 derece olacak. Güzel. 9. soru. Çok merak ettim. AB paralel DE. Tamam. Şu ve şu birbirine paralel demiş. Bunlar birbirine paralel. Tamam. İtirazımız yok. BAC kaç derecedir? Şu açımız kaç derecedir diyor. M kuralını gördük mü?
Var mı göremeyen? Buraya x dedim. X artı 45 kaça eşit olacak? 100 derece eşit olacak. O zaman x eşittir 45'i karşıya alırım. 100 eksi 45 x eşittir 55 derece olur. Evet arkadaşlar. İlk 9 soruyu çözdük. Var mı 9 soruda anlamadığınız bir yer? O zaman 10. soruya bakalım. BA ile EF birbirine paralel. Tamam. Ne soruyor soru bize? DEF'yi soruyor. Yani şurayı soruyor. Bu ne kuralıydı? Zikzak kuralı diyorsunuz. Sesleriniz geliyor. Evet. Aferin. Zikzak kuralı bize ne diyordu? Bu açı ve şu açı, şu ve şu. Yani sol taraftakiler sağ taraftakilere eşit. Ben şu açıyı bilmiyorum. X dedim. Bana zaten o açıyı soruyor. O zaman 40 artı 45 neye eşit olmalıdır? 50 artı X. Burası 85 eşittir 50 artı X, X eşittir 35 derece olur. Anladık mı? Güzel. Hemen 11. sorudayım. Bize ACD açısını soruyor. Hemen ben ne diyorum? Kalem ucu kuralı ya da füze kuralı ya da roket kuralı. Arkadaşlar şu, şu ve şu açı kaça eşittir? Toplamları 360 derecedir. Buraya x dersek 100, 120 daha 220. O zaman 360'tan 220'yi çıkarırsam bu açıyı ben 140 derece olarak bulabilirim. Hemen 13. soru. Aynı şey burada da var. Bakın. Gördük mü? Füze kuralı ya da kalem ucu kuralı. Siz ne derseniz deyin. Hemen gördük mü? Bize nereyi soruyor? Neyi soruyor? Bir hatırlatma daha yapıyorum size. Füze kuralının oluşabilmesi için bakın şu ve şunun paralel olması gerekir. Zaten D ve T birbirine paralel diye soruda belirtmiş. Güzel. Ne diyeceğiz? Bu, bu ve bunun toplamı 360 derecedir. Hemen 145 artı 85 topluyorum. 0. Kaç oldu? 230 oldu. 360 dereceden 230 dereceyi çıkarırsak ne açısını 130 derece olarak bulabiliriz. 13. sorudayım. X artı Y açısı kaç derecedir? Şimdi şuraya dikkat. Şu açı kaç derecedir? Gördünüz mü? Bu açı 180 derece.
Bize 130 dereceyi vermiş. O zaman 5y'nin 50 olması gerekir. Burası 50 olsun ki 50 artı 130 180 olsun. 5y 50 ise y eşittir 10 derecedir. Devam ediyorum. Aynı şekilde bakın şu açı kaç derecedir? Mor çizdiğim açı kaç derece? 180 derece değil mi? O zaman buranın kaç olması lazım? Buranın da 50 olması gerekiyor. Peki 2x 50 ise x kaç olur? 25 olur. Ben x'e 25 dedim, y açısına 10 dedim. 25 artı 10 nedir arkadaşlar? 35 derecedir. 14. soru. DA ile EF birbirine paralel. Yani şu ve bu birbirine paralel. Başka neler var? Başka neler var? Soruda DE ile BC paralel. Bakın şu ve bu birbirine paralel olarak verilmiş. Tamam. Şimdi soruya geldim. A artı B kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar şu açı kaç derecedir? Sizce bakın buranın tamamının 180 olması gerekiyor değil mi? Buranın tamamının 180 olması gerekir. Burada 47 varsa 180'den 47 çıkarsa 133, yani şu açı 133 derece. Tamam mı? Şu açı. Peki bu ve bu birbirine paralel ise şurada yan yatmış bir tane U var. Gördünüz mü? U kuralı bize ne diyordu? Şu açıyla bu açı 180 derecedir diyordu. O zaman burası 133 derece ise B kaç olur? 180'den 133'ü çıkarırız. 47 olur. Demek ki şu açımız yani B açısı 47. Burada bir tane Z var. Bakın şu ve şu birbirine paralel. Bakın hop hop. O zaman burada bir tane Z oluştu. Burası 47 ise burası da 47'dir. O zaman A artı B 47 artı 47 94 derece olur. Toplamları 94 derece. Anladık mı? 15. sorudayım. Metmele matematik açıları çözüyor. AB paralel DE demiş. AB paralel DE, hemen bakın paralelleri uzatabilirsiniz, tamam mı? Açılar konusunda size çok önemli bir bilgi veriyorum. Bakın çok teknik bir bilgi. Paralel doğruları uzatabilirsiniz. Şimdi burası 35 derece ise şurası kaç derecedir? Burası da 35 derece. Ters açı. Burası 55 derece ise burası da 55 derecedir. Şimdi soru neyi soruyor? A, C, D. Bakın şurada bir tane M kuralı oluştu. Gördük mü?
Evet. Göremeyen varsa biraz yakından baksın. Şurası 35, burası 55. Bize şurayı soruyor. M kuralı. Buraya x dedim. X neye eşit olur? 35 artı 55 derece. 80, 90. X açısı 90 derecedir. Soru 16. X kaç derecedir? Buranın tamamı nasıl bir açı? Doğru açı. Doğru açı kaç derecedir? 180 derece. O zaman 2x, 4x, 6x oldu. 6x artı 12'nin 180 derece olması gerekiyor. Tamam? 180 derece. O zaman 6x eşittir 12 karşıya aldım. 168 olur. X eşittir 168 bölü 6 olur. 168'i 6'ya bölelim. Kaç olacak? Önce 2'ye böldüm. 3 oldu. 2'ye böldüm. 84 oldu. 84'ü ben 3'e bölemedim. Siz böler misiniz? Hadi bölelim. 2 kere var. 28 mi oluyor? 84'ü de 3'e böldüğümüzde 28 oluyor. Şöyle gösterelim. Doğru cevabımız kaç olacak? 28 olacak. Nasıl yaptık? Buranın tamamı 180 dereceydi. Değil mi? Tamamı 180 derece. 2x, 4x daha 6x. 6x artı 12 180'e eşit. 12'yi karşıya tuttu fırlattı yaptık. 6x eşittir 168 oldu. Buradan 168'i 6'ya bölersek x'imizi 28 derece olarak buluruz. Doğru cevap 28. 17. soru ne diyor bana? Çok merak ettim. Şimdi AB paralel FG. Yani şu ve bu birbirine paralel. İtirazımız yok. Başka ne diyor? Şurası verilmiş. 3A eksi 10 olarak verilmiş. Başka ne var? A artı 70. Tamam mı? 3A eksi 10 şurası. Şurası da A artı 70. A kaç derecedir diyor. Arkadaşlar bakın bunlar paralel ise şu ve şu dış ters açılardır. Bunu biliyorsunuz. Dış ters açılar birbirine eşittir. Tamam? Bakın şöyle paralellik var. Şöyle bir şey çizdik. Bu açı ve bu açı dış ters açı. Eğer bunu anlamadıysanız arkadaşlar şöyle bir tane açılar ile alakalı meşhur bir tablo var. İşte şurası A, burası B, C, D, E, F, G, H. İç ters, dış ters, ters, yöndeş. Tamam mı? Bu tarz Alıştırmalar yapıyorduk. Mesela D ile F neydi? İç ters. F ile B yöndeş. A ile H dış ters. Tamam mı? Mesela G ile F ters açılardı. Bu tabloyu mutlaka ve mutlaka öğreniyoruz. Bu tabloyu öğrendiğimizde işimiz birçok soruda çok kolaylaşacak. Tamam mı? Bu açıyla bu açı dış ters açılar oldukları için dış ters açılar birbirine eşit. Yani A artı 70 eşittir 3A eksi 10 olmalıdır. Hemen A'yı karşıya aldım. 3A eksi A olur. Burada 70 vardı. Eksi 10'u karşıya aldım. Artı 10 oldu. 2A eşittir 80. A eşittir kaç olacak arkadaşlar? 40 derece olacak. Anladık mı? Hemen 18. soruyla devam ediyorum. AC paralel kime? DE'ye. Burası 100 derece. Peki o zaman şurası kaç derece olur? Aynı şekilde burası da 100 derece olur. Neden 100 derece arkadaşlar? Bakın bir tane Z kuralı var. Gördünüz mü? Z kuralından dolayı AC ve D birbirine paralel olduğu için burası 100 ise burası da aynı şekilde 100 derece olur. Burası 100 derece ise şu açımız kaç derece? 80. Çünkü burası bir doğru açı. Hemen bir tane üçgen oluştu. Üçgenimizin bir açısı 30, bir açımız 80, bir açımız bilinmiyor. O zaman ben şunu yapıyorum. Bu 3 tane açının toplamı kaç derece? 180 derece. Harika. 30 artı 80 topladım 110. 180 dereceden 110 dereceyi çıkarırsam o zaman bu açıyla kaç derece bulurum? 70 derece olarak bulabilirim. Anladık mı? Tekrar ediyorum. Burası 100 derece. Z kuralından dolayı bu açımız da 100 derece olur. Bakın hop, bu ve bu birbirine paralelse Z kuralı var. Burası 100 derece. O zaman tamamı 180 olduğu için şu açı 80 derecedir. Hemen şu üçgeni bakın B, A, C üçgenini dışarıya çizdim. Şu açımız 30, bu açımız 80, bu açımız N. O açıyı ben 70 buldum. Soru 19. Son sorudayız. K1 ve K2 birbirine paralel. Bakın paralelleri uzatabilirsiniz. Şu ve şu birbirine paralel değil mi arkadaşlar? Tamam. Soru ne diyor bize? N kaç derecedir? Şimdi şurayı 3N olarak vermiş. Burası N. Şimdi size soruyorum. Burada ne kuralı var? M kuralı var değil mi? Şu açıyla şu açının toplamı 110 derece olacak.
Tekrar ediyorum. Bu açıyla bu açının toplamı bu açıya eşit. Ama şurada bir açı yok. Ben şöyle diyebilir miyim? Buranın tamamı 180 dereceydi. Burada 3N var. 180 dereceden 3N'yi çıkarırsam şu açıyı bulurum. Değil mi? Bakın. Bu açıyı bulurum. 180'den 3N'yi çıkardım. Şimdi de şunu yapıyorum. Bunun ve bunun toplamı 110'a eşit. Yani 180 eksi 3N artı N eşittir 110 derecedir. Tamam. Hemen 180 burada var. 110'u buraya aldım. Eksi 110 eşittir. Eksi 3N artı N nedir? Eksi 2N'dir. Eksi 2N'yi karşıya atarsam artı 2N olur. Burası 70 oldu. 70 eşittir 2N. Buradan N eşittir 35 derece olur. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, bir sonraki çalışmamızda tekrar sizinleyiz.